Merhaba arkadaşlar. Bugün hareket kontrol tekniği dersimizin üçüncü dersinde birlikteyiz. Bugün konumuza planet redüktörler nedir, çalışma prensibi nedir konusuyla başlayacağız. Hep birlikte başlayalım. Ee, ba- basit dişli mekanizmalarında eş çalışan dişlerin eksenleri birbirine göre izafi hareket etmezler. Ee, bazı dişlilerde ise eş çalışan dişlerin eksenleri birbirine göre izafi hareket edebilirler. Bizim planet redüktörlerimiz de izafi hareket edebiliyor. Bu hareket gezegenlerin hem kendi ekseni etrafında hem de güneş ekseni etrafında dönme hareketine benzer. Bu yüzden adı planet redüktörü ismini de buradan alıyor zaten. Ee, ilk başlarda bu planet redüktörler çok pahalı olduğu için kullanılmıyordu. Yani kullanımı maliyetliydi. Bu yüzden tercih edilmiyordu. Fakat servo motorların günümüzde daha çok kullanılmasıyla birlikte e, daha fazla imal eden e, üretim arttığı için maliyeti düştü. Bu yüzden daha çok kullanılmaya başlandı. Günümüz ilerledikçe daha da çok kullanılıyor. Hatta bunlara servo redüktör diyenler bile oluyor yani. Servo motorların kullanımıyla arttı bayağı. Önce bir şekline göz atalım. Şurada gördüğümüz gibi arkadaşlar e, dışarıda bir çember dişlimiz var. Onun içinde en merkezde güneş dişlimiz var. Şu üç tane olan planet dişlilerde sistemimiz bu şekilde. Bu üç farklı dişliden oluşuyor. üç çeşit dişliden. Ee, gördüğünüz gibi bunu güneş, bunu da gezegenler olarak benzetmeden dolayı, bu benzediğinden dolayı sisteme planet redüktör ismini alıyor. Ee, gelelim. Planet redüktörler günümüzde birçok uygulama alanında büyük bir gereksinim haline gelen ufak hacimde yüksek güç isteklerini gidermek için üretilmiş parçalı yapıda planet, güneş ve çember dişlerden oluşan redüktör modelidir. Bir önceki yansıda gösterdiğimiz gibi. Planet redüktörlerimizde çember dişli sabittir. Güneş dişliden motor miline bağlanan kovan ile güç girişi olmakta. Planet dişliler vasıtasıyla planet kafesi üzerinden güç aktarılmaktadır. Yani şu çember dişlimiz sabit. Buradan e, güneş dişlimiz döndükçe etrafındaki planet dişlilerimiz de dönüyor. Planet dedektörlerde çevrim oranını güneş dişli çember, güneş dişli ile çember dişli oranı belirler diyor. İkisi arasındaki oran belirler. Planet dişlilerin e, çevrim oranında bir etkisi yok. Planet dişlerinin sayısı arttıkça yük dağılımı artmaktadır ve böylece iletecek güç artmaktadır fakat verim azaltmak, verim azalmaktadır. E, şöyle mesela bunlar üçlü, dörtlü hatta beşli sistem bile oluyorlar. Yani burada üçlü bir örneğimiz var. Burada dört tane de olabiliyor, beş tane de olabiliyor. E, bunlar da sayımız arttıkça e, bizim yük dağılımı artıyor. İletici daha fazla güç arttırabiliyoruz. Verim azalmaktadır diyor. Verimin azalmasının sebebi ise sürtünme. Yani burada ne kadar çok dişle birbirine temas ederse sürtünme artacaktır. Bu yüzden verim azalıyor doğal olarak.
E, Planet redüktörler kompakt bir yapıya, yapı ile yüksek güçleri yüksek verimlilikle aktarma oranı sağlar. Söylemiştik. Kompakt yapısı sayesinde az malzeme kullanılması ve verimliliğinin yüksek olması nedeniyle çevir, çevreci redüktörlerdir. Bu da tercih etme sebeplerimizden birisi. Verimliliği yüksek çünkü. Bu özelliklerinden dolayı çok farklı sanayi dallarında uygulama alanları bulunmaktadır. Burada bir kesitini görüyoruz arkadaşlar. Şu gördüğümüz planet, bunun içinde güneş var. Şu dışarıdaki siyah yerde çember dişlimiz. Gelelim planet redüktörlerin avantajlarına. Hacim. Öncelikle hacim, hacmine bakalım. Planet mekanizmaları aynı gücü ileten diğer dişli mekanizmalarına göre daha küçük hacimlilerdir. Bunu daha önceki yansılarda da söylemiştik. Daha az yer kaplıyorlar. Dişliler üzerindeki kuvvetler planet dişliler arasında bölünmektedir. Çünkü üç tane planet dişlimiz var bizim buradaki örneğimizde. Böylece daha küçük dişlilerle güç üretimi gerçekleşir. Yani daha küçük hacim ama daha yüksek güçlerde işimize yarıyor. Daha küçük hacim olması nedeniyle diğer dişli mekanizmalarına göre daha az malzeme kullanırlar. Bu da maliyetimiz düştüğü için bizim tercih edeceğimiz bir sistemdir. Verim, söylediğimiz gibi diğer dişli mekanizmalarına göre verimi daha yüksek. Veriminin yüksek olması ise güç sarfiyatının az olmasıdır. İşletme maliyetleri daha düşecek, çevreci bir sistem elde edeceğiz. Gürültü, bunlar çok ses, e, çok ne değil, sessiz çalışan mekanizmalardır. Diğer dişli mekanizmalara göre oldukça sessiz çalışırlar. Simetri ve montaj kolaylığı, planet mekanizmalarında döndürenle dönen mil eksenleri üst üste olması, tasarımın dönel simetri şeklinde olması montaj kolaylığı ve makineye kolay adapte edilebilmesini sağlar. Bu da bizim için bir avantaj. Gelelim planet redüktörlerin dezavantajları. Her sistemde olduğu gibi avantajları olduğu gibi dezavantajları da var bu sistemimizin. İmalat hassasiyeti. Planet mekanizmaları diğer dişli mekanizmalarına göre daha karmaşık olmasından ve planet dişlilerin aynı miktarda yük taşıması için her yerde aynı hassaslıkta kavraması gerekmesinden kaynaklı imalat ve montaj hassasiyetinin yüksek olması gerekmektedir. Bu bir bizim için bir zorluk. Isı yığılması, planet mekanizmalarında küçük bir hacimde büyük bir güç üretildiği için oluşan ısının dışarı iletilmesi diğer dişli mekanizmalara göre daha zordur. Aslında bu bize avantajın sağladığı bir zorluk olmuş oluyor. Şu şekilde. Kullanım alanlarından bahsedelim. Ambalaj ve paketleme makinelerinde, matbaa makinelerinde, otomasyon ve robotik teknolojilerde, takım tezgahlarında, gıda ve içecek sanayinde, tıbbi teknolojiler ve ilaç sanayinde, ziraat makinelerinde. Gördüğünüz gibi oldukça yaygın bir kullanım alanı var. Neredeyse hayatımızın her yerinde planet redüktörler kullanılıyor. Burada oluşturan parçaları görüyoruz.
Ee, burada firmanın ürettiği farklı farklı çeşitlerde farklı işlere yarayan planet redüktör görsellerimiz var. Mesela bu planet redüktörlerimizde e, yön değiştirme avantajı da sağlıyor bize. Mesela gelelim konik dişli yön değiştirici redüktörlere. Silindirik dişlilerde dişli eksenleri paralel ve dişlilerin hareket düzlemleri aynıdır. Yön değiştirici redüktörlerde kullanılan konik dişlerde ise dişli eksenler arasında belli bir açı vardır ve dişlerin hareket düzlemleri aynı değildir. Genellikle hareketi doksan derece çevirmek için kullanılır diyor şu şekilde. Kalemimizi alalım. E, bakın arkadaşlar, bu eksenlerimiz burada birbiriyle doksan derece olduğu için biz burada hareketi doksan derece çevirmek için konik dişli kullanırız. Konik dişli, e, pardon, yön değiştirici redüktörler güç aktarma sistemlerinin vazgeçilmez unsurlarıdır. Evet. Yön değiştirici redüktörler makinelere kolay montaj edilebilir ve farklı boyutlara sahiptirler. Kolay montaj bizim için önemli. Yön değiştirici redüktörler yüksek güç değerleri ve etkileyici termal özellikler sunar. Hassas üretilen dişli ve gövdeler ile yüksek verimli, hassas ve sessiz iletim gerçekleşmektedir. Yön değiştirici redüktörler bir giriş bir çıkış, bir giriş çok çıkış ve kovan mili çıkış çeşitleri bulunmaktadır. Firmalar tarafından gelen isteklere göre değişiyor tabii bunlar. Burada görüyoruz, bakın şurada konik dişlimiz var arkadaşlar. Şuradan bakın şurası, şurada bir konik dişlimiz var. Buradan motorumuzu bağlarsak şu şekilde buradan bu ekseni bu eksene taşımış oluyoruz. Ee, yön değiştirici redüktör gövdeleri uygulama yerine göre farklı malzemelerden imal edilebilirler. Ee, örneğin makine ve imalat sanayi için sfero, gıda ve kimya sanayi için paslanmaz, ahşap sanayi için alüminyum. Onun ilerleyen slaytlarda hemen gösterelim. Şu şekilde arkadaşlar. Gıda için paslanmaz, tahta sanayi için alüminyum. Ağırlığın bizim için önemli olmadığı makine sanayilerinde ise sfero döküm kullanabiliriz. Çünkü döküm ağırdır. Alüminyum daha hafiftir. Paslanmaz çelik de gıda sektöründe bizim için paslanmaz çelik kullanmak daha avantajlı olacaktır. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Sfero ve alüminyum gövde redüktörler oksidasyona karşı, evet, bu istemediğimiz bir şey çünkü oksidasyon. Müşteri isteklerine göre evet. Standart yön değiştirici redüktörlerin yanında özel yön değiştirici redüktörler de yapılabiliyor arkadaşlar. Konik dişli yön değiştirici redüktörlerin avantajlarına bakalım şimdi.
Verim, daha önce yani söylediğimiz gibi konik dişli yön değiştirici redüktörler bir diğer yön değiştirici türü olan dişli sonsuz vida, vida sistemine göre <clears throat> daha verimlidir. Simetri ve montaj kolaylığı. Konik dişli yön değiştirici redüktörlerin giriş ve çıkış mil eksenleri aynı düzlem üzerinde olması, yön değiştirici redüktörün gövdesinin her yüzeyinde montaj yerleri bulunması montaj kolaylığı ve makineye kolay adapte edilmesini sağlar. Tek merkezden tahrik. Konik dişli yön değiştirici redüktörler kullanılarak tek merkezden çok noktaya güç iletimi eş zamanlı bir şekilde gerçekleştirilebilir. Yani şu hemen şekil. Burada mesela bir çıkışımız da burada olsaydı tek girişe daha fazla makineyi dö- şey yapabilecektik. Kullanabilecektik daha fazla çıkışla. Ondan bahsediyor. Hassasiyet: konik dişli yön değiştirici redüktörler düşük dişli boşluk oranına sahip oldukları için yüksek hassasiyette çalışırlar. Hassasiyet de bizim için önemli bir konu. Mesela biz bir delim makinesinde e, makineyi bir iler, ilerletiriz, bir delim yaparız. Geri getiririz, bir delim yaparız. Makineyi tekrar ilerlettiğimizde aynı şeyde mesela dişler arasında şu şekilde düşünürsek şu boşluklar olacağı için o boşluğu kapatmak için milimetrenin onda biri, yüzde biri kadar küçük boşluklar olacak. Biz aynı yeri delememiş olacağız. Bu aynı yeri delebilmemiz için de bu hassasiyet bizim için önemli bir yer kaplıyor. Gelelim dezavantajlarına. Yatak kuvvet. Konik dişli yön değiştirici redüktörlerde yataklara yüksek kuvvetler geliyor. Bu yüzden dişlerin iyi yataklanması gerekmektedir. İmalat hassasiyeti. Konik dişli yön değiştiricinin dişleri redüktörde boşluk olmaması için çok hassas bir biçimde montaj edilmeli ve parçalar hassas bir şekilde işlenmeli. Daha demin söylediğim gibi arkadaşlar, boşluk olmaması bizim için önemli. Burada gene kullanım alanlarını görüyoruz. Ambalaj paketleme, gıda içecek, ziraat makineleri ve otomasyon sistemleri. Burada da yön değiştirici redüktörün parçalarını görüyoruz. Biraz daha ilerleyelim. Bunlar da firmanın yapmış olduğu farklı tipteki konik dişli yön değiştirici redüktörler. Bakın burada tek giriş, çift çıkış. Buradan bir tane motor girişimiz var. Motor buraya bağlanıyor. Biz burada iki tane dişliyi döndürüyoruz. Arkadaşlar burada sunum bu kadardı. Planet Redüktör sunumumuz. Biz hemen dersle alakalı Planet Redüktör videolarımızı izleyelim.
Bakın arkadaşlar, Newgard firmasının <clears throat> ürettiği bir planet redüktör ve rulmanlarımız var. Bakın arkadaşlar, güneş, bunlar da planetler. Burada dört tane var gördüğünüz gibi. Bizim sistemimizde üç tane vardı. Burada dört tane var. Burası da çember dişlimiz, hareket etmeyen kısım. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bir tane daha vardı. Onu da izleyelim. Evet arkadaşlar. Burada da gene bir planet redüktör. Burada tek tek parçalarına ayrılacak redüktörümüz. İçini daha net bir şekilde gözlemleyeceğiz. Şunu biraz ileri alalım. Bakın bizim sistemimiz gene burada. Burada da üçlü bir planet sistem kullanılmış. Ortada gene güneşimiz var. Dışarıda çember dişlimiz var. Gördüğünüz gibi sistem bu şekilde dönmekte. İçindeki parçaları görüyoruz bu şekilde. Ve bunun devamında sistemi tekrar toplayacak. Bu şekilde arkadaşlar planet redüktörlerin çalışma prensibi. Şimdi kendi slaytımızda dersimize kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle. Evet arkadaşlar, mekanik hesaplamalarda kalmıştık. En son kaplinleri anlatmıştık. Şimdi mekanik hesaplamalardaydık. Gelelim mekanik hesaplamalara. Hareket kontrol sistemlerinde motorlar mekanik sistemlerin ihtiyacına göre seçilmelidir. Tabii ki de bu şekilde. Motor seçiminin sağlıklı yapılabilmesi için sürekli moment talebinin ve sistemin atalet momentinin doğru olarak hesaplanması büyük önem taşır. Çünkü biz atalet momentini yenmek zorundayız bir sistemi hareket ettirebilmek istiyorsak. Bu kısımda mekanik sistemlerin hesabında kullanılacak olan moment, atalet momenti kavramları mekanik sistemlerin takip etmesini istediğimiz hız profillerinden bahsedeceğiz. Bu hız profillerinden değil, bu ders moment ve atalet momentinden bahsedeceğiz. Hız profillerinden bir sonraki dersimizde bahsedeceğiz. Gelelim atalet, moment ve atalet momenti kavramlarına arkadaşlar. Atalet, kuvvet uygulanan bir kütlenin hız değişimine verdiği tepkiye denir. Moment ise kuvvetin döndürme etkisi olarak tanımlanıyor. Bu atalet momenti ise bir nevi dönen sistemlerin verdiği tepki gibi düşünebiliriz. Kuvvet vektörünün hareket mekanik merkezine olan dik uzaklığı ile çarpılarak bulunur. <clears throat> Burada şeklimiz var. Arkadaşlar şimdi burada biz bir Newton metreyi aklımızda daha kolay kalması için bir metrelik çubuk üzerine, şuraya bir metre olarak belirtelim. yüz gramlık bir kutu asıldığı zaman, şuna yüz gram diye belirtelim. <clears throat> Böyle yazalım. Bu bizim bir Newton metremiz olmuş oluyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde aklımızda kolayca tutabiliriz. Gördüğünüz gibi şu formülümüzden, moment formülümüzden bir Newton metre bir metrelik çubuğumuza, çubuğun ağırlığını ihmal edersek yüz gramlık bir ağırlık asıldığında, bu da bizim yerçekimi ivmemiz dokuz virgül sekiz. bir Newton metreyi bir metrelik çubuğun ucuna asılmış yüz gramlık bir kütle gibi düşünebiliriz. Aklımızda kolay kalması için. Burada momentimizin birimi Newton metre, yukarıda yazdığımız gibi. Kuvvet birimimiz Newton. R yarıçapımızın birimi de metre. Şurada, buradan da birim analizini yapabiliriz. Burada söylemiş, pardon. M kilogram. Yani burada e, F kuvvet, R yarıçaptır. Biz bunları yazdık. Newton'un ikinci hareket kanunundan, yani hepimizin bildiği F eşittir M A'ya birim analizi yapacak olursak F Newton'du. M'imiz kilogramdı. İvmemiz de metre bölü saniye kare. Bu da ivmemizin birim analizi. Şimdi biz buradaki <clears throat> denklemde tekrar düzenlersek, yani ivmeyi şu denklemdeki ivme yerine hızın türevini yazarsak, gördüğümüz gibi şu şekilde F eşittir m çarpı dv bölü dt, yani hızın türevi bize ivmeyi vereceği için bu eşitliği yazarız. Buradan da moment denklemimize gelecek olursak buradaki kuvvet yerine m çarpı dv bölü dt yazsak, yani şurayı şöyle yazarsak bu şekilde işte V'miz çizgisel hız, omega'mız açısal hız, R yarıçap olarak düşünürsek buradaki formülden çizgisel hızımızı da açısal hıza çevirirsek omega çarpı R ile, buradaki bu denklemde de açısal hız gördüğümüz yere omega R yazarsak, yani şu şekilde d omega R bölü dt. Sonra bu R sabit olduğu için bunu dışarı çıkarız türevin dışına. Burada m çarpı r kare oldu. Açısal hızın türevi kaldı burada. Buradaki m çarpı r kare biz daha önceki derslerimizde söylemiştik. Bu J'ye eşitti. J'miz de atalet momenti. Sonra biz burada tekrar bu denkleme geldiğimizde bu m r kare yerine J yazarsak m eşittir J çarpı d omega bölü dt oluyor. Şöyle şey yapalım. Momentimiz J çarpı d omega bölü dt oluyor.
Denklemi bu şekilde elde ediyoruz. Dönen cisimlerde görülen hız değişimine tepki momentini oluşturan açısal ivme katsayısına atalet momenti denir. De, yani dersin e, yansının başında söylediğim gibi hani dönmeye tepki gibi düşünebiliriz. Kısaca dönen cisimlerdeki kütle etkisi olarak özetlenebilir. Bu şekilde. Şimdi omega açısal hızı ile dönen M kütleli bir cismin merkeze uzaklığı ya da R yarıçaplı bir kütlenin oluşturduğu atalet momenti noktasal yük için M R kare olarak verilir. Burada işte gördüğümüz M kütleli bir cisim R yarıçapı uzaklıkta omega açısal hızıyla döndüğü zaman atalet momenti M çarpı R kare olarak veriliyor. Genelleştirme yapılırsa omega açısal hızıyla dönen herhangi bir cismin ağırlık merkezinin dönme merkezine olan uzaklığının belirlenmesi durumunda atalet momenti aynı şekilde hesaplanır. Gelelim atalet momentinin sisteme etkisine. Arkadaşlar biz bildiğimiz gibi e, enerji biriktiren hareketli sistemlerde enerji depolanması ya da aktarılması esnasında atalet momentinin etkisi ortaya çıkıyor. Hareket olması lazım. Yani aktarılması lazım enerjinin. E, biz kinetik enerjiyi bir bölü iki mv kare olarak biliyorduk zaten. Bu dönme e, hareketi yapan sistemlere geldiği zaman bildiğimiz gibi sistemler iki çeşit: bir döner hareket yapanlar, bir de e, çizgisel hareket yapan sistemler vardı. Orada döner hareket sistemlerinde de bir bölü iki J omega kare olarak ifade edilir. Depola, e, depolanan enerjinin değişebilmesi için hızda bir değişiklik olması gerekir. Burada ya çizgisel hızımız artacak bizim ya açısal hızımız artacak. Bu değişiklik ivme, yani hızdaki değişim ivmeye verir bize. Bu ivmenin katsayısı ise atalet momenti olarak adlandırılır. Atalet momenti J ile gösterilir. E, atalet momenti ile ivmenin çarpımından da hız değişimine gösterilen tepki oluşur. Yani moment oluşur. Arkadaşlar burada şimdi bizim sistemimiz var. Ve sistemlerdeki atalet momentlerini nasıl hesaplarız değişik sistemlerde? Formülümüz bu şekilde. Burada formülümüzde dokuz doksan sekiz bu e, yer çekimi ivmemizden geliyor. Özgül kütlemiz var, L'miz var, uzunluğumuz, D var, dış çap ama bunun dördüncü kuvvetiyle. Yani bizim aynı ağırlıkta iki cismimiz olsun. Bu da bir kilo olsun atıyorum. Hemen buraya daha geniş bir şekil çizelim.
Bunun da L'si aynı olsun. Bunun L'sine bir metre diyelim. bir metre. Bu da bir metre olsun. Bunun çapı bir metre olsun. Ama bunun çapı iki metre olsun. Yani yarı çapımız bir metre olsun. Arkadaşlar, şimdi bu cisme de yani tabii böyle bir şey kullanılan malzememiz farklı olur ama bunun da biz bir kilo olduğunu varsayarsak bu cismimizin de burada çapımız bir, burada çapımız iki. Yani bununla bunun arasında on altı kat fark olmuş oluyor. ikinin dördüncü kuvveti. on altı kat fark olmuş oluyor aralarında. Gelelim delikli silindirin ataletine. Gene formülümüz şuraya kadar aynı. Sadece burada dış yarıçaptan iç yarıçapı çıkarıyoruz. Gelelim çeşitli malzemelerin nasıl hesaplandığına. Arkadaşlar, burada gördüğümüz gibi cismimiz bu olsun bizim. Biz bu cismi bu üç parçaya ayırırız. Şu gördüğünüz şu parçalar, şu gördükleriniz, pardon, şu gördüklerimiz şu içteki parçalar. Bu gördüklerimiz şu orta parçalarımız. Bunlarsa dıştaki parçalarımız. Yani bu bizim elektrik devrelerinde gördüğümüz süperpozisyon şeyine aynısı. Süperpozisyon yöntemimizin aynısı arkadaşlar. Parçalar aynıdır. Orada da aynı şekilde kaynaklar birden fazla kaynak oluyordu. Biz kaynakların ihmal ediyorduk. Önce birinci kaynağımızı kapatıyorduk. bir ve ikiyi kapatıyorduk. üçü buluyorduk. bir ve üçü kapatıp ikiyi, iki ve üçü kapatıp biri. Aynı şekilde burada da parçaları ayırıyoruz. Süperpozisyon şeklinde J cisim, yani bu, bu üçünün toplamından bulabiliyoruz arkadaşlar. Ee, bazı cisimler böyle istediğimiz gibi birbirine eşit şekilde bölebileceğimiz kadar kolay olmuyor. Onlar için de bazı deneysel yöntemler geliştirilmiş arkadaşlar. Şimdi bu sıklıkla tercih ettiğimiz yavaşlama yöntemi aşağıda açıklanmış. Biz şimdi bunu anlatacağız. <clears throat> Nasıl kullandığımızı. Ee, sistem sürekli çalışma halindeyken motor devreden çıkartılır ve sistem sürtünme ve yük momentinin etkisiyle yavaşlar. Sürtünmeyle sistemi yavaşlatacağız. Burada M Y'mizi J çarpı D omega bölü D T'den yaptığımız zaman J'yi çekeriz. Yalnız bıraktığımızda denklemimiz şu şekle gelir bizim. Şu mavi grafiğimiz bizim yavaşlama eğrimiz arkadaşlar. Üstünü çizmeyeyim, yamuk oldu. Bu bizim yavaşlama eğrimiz. Bu şekilde yavaşlıyoruz. Buna bir T çizdiğimiz zaman biz şu kırmızı doğruyu çizdiğimiz zaman bu teğetin eğimiyle biz motor miline indirgenmiş momenti hesaplayabiliyoruz aslında. Yani şu şekilde D omega bölü D T'yi omega iki eksi omega bir, yani şu ikisi arasındaki fark T iki ile T bir arasındaki fark, yani şu doğrunun eğimini, şuradaki şöyle şu doğrunun eğimini şöyle hesaplıyoruz şu eğimden. Buradaki değerleri yerine koyduğumuz zaman sistem motor miline indirgenmiş atalet momentini elde etmiş oluyoruz biz arkadaşlar. Gelelim lineer hareketin atalet motor miline indirgenmesine. Arkadaşlar burada gene do-, e, formüllerimiz var. Burada bir motorumuz olsun bizim gene. Bu motor bunu döndürecek. Bu döndükçe bu sistem de böyle dönecek. Üstünde kütlemiz hareket edecek. Burada bizim bağlı olduğumuz şey bu bir sabit kütle. Bu cismin kütlesi bizim için önemli. Çünkü biz bu cismin kütlesini yenmek zorundayız. V kare hızın karesi, çizgisel hızın karesi bölü N birin karesi. Yani bu şey, çapın, bu çarkın çapının karesiyle orantılı. Vidalım ile bakacak olursak burada J M dediğimiz bunun, e, kütleyi yenmemiz lazım bizim önce. Kütlenin atalet momentini yenmemiz lazım. Ondan sonra bunun üstünde bu çubuğumuz var. Bu çubuğun momentini de yenmemiz lazım. bir bölü iki pi r üzeri dört çapın dördüncü kuvvetiyle orantılı gene. Rho L'miz var burada. Kütle bölü verim. Burada verimimiz var arkadaşlar. Yükseklik, bu yükün ne kadar yüksekte olduğu da bizim için önemli arkadaşlar. Atalet momentini hesaplarken. Yükseklik bölü iki pi'nin karesi. Bunun da karesiyle doğru orantılı. Şimdi döner hareketin atalet motoru miline indirgenmesi. Burada J çarpı N ikinin karesi, büyüğün karesi bölü N ikinin karesi bize indirgenmiş atalet momentini veriyor formülümüzde. Birden fazla varsa, farklı devirlerde dönüyorsa bunları da bir motor miline indirgersek J iki çarpı N iki, yani bunun atalet momenti çarpı çapının karesi, bunun, e, atalet momenti çarpı çapının karesi. N tane olduğunu düşünürsek N tanesinin karesi. Bir de N birin karesine bölüyoruz birinci çarkımızın. Ondan sonra bunun indirgenmiş atalet momentini buluyoruz arkadaşlar. Sürme yöntemlerimize bir sonraki derste geçeceğiz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.